Kocaelispor Teknik Direktörü Firat Gül, Kocaelispor'un Zonguldak Kömürspor'u üç sıfır mağlup ettiği maçtan sonra maç sonu basın toplantısına katılarak maçla ilgili açıklamalarda bulundu.
Maç kağıt üzerinde lige baktığımızda çok kritik bir maçtı bizim için. Çok kırılma noktası bir maçtı. Lig içinde e, en az hatırladığım üç dört tane böyle kırılma maçı yaşamıştık. Bu da onlardan biriydi. Bu maçı kayıpsız geçmemiz çok önemliydi. Hem takımın e, hafta içinde yakalamış, yakalamış olduğu ruh halini, hafta içinde yakalamış olduğu o enerjiyi lige geri kalan maçlarda yansıtabilmek için bu maçtaki alacağımız skor çok önemliydi. Gol yemeden galip geldiğimiz için çok mutluyuz. Şimdi e, şunu söylemem lazım. Bugün bir eksiğimiz vardı. Çok ciddi bir eksikti. Taraftarımız yanımızda yoktu. Ama şunu söylemeliyim. Maça gelirken köprünün üzerinde bizi karşıladılar. Orada bir destek verdiler. Arkasından stat girişinde bize çok ciddi bir şekilde otobüsü durdurup önümüzde marşlar söylediler. Bu bize çok büyük moral oldu. Yani şunu söylemek istiyorum. Bir hesap varsa sezon günü, sezon sonu geldiğinde o hesapların hepsi kesilir. Ama bugün birlik beraberlik olma zamanı. Kocaeli şehrine yakışan, İnşallah da bizim borcumuz olan o kupayı şehre getirdiğimizde bütün hesaplar görülür. Ama bugün birlik beraberlik içinde olmamız gereken bir gün. İnşallah bundan sonraki süreçte de şimdi Van'a gideceğiz. Önemli bir maç. Yine kırılma maçlarından biri. Arkasından İskenderun maçında taraftarımızla buluşacağız. İnşallah bütün şehir hep beraber o maçta bir şenlik havasında e, o atmosferi hep beraber yaşarız diye temenni ediyorum. İlk devre ve ikinci devrenin başında bulduğumuz goller tamamıyla oyun stratejisiyle alakalı. Çünkü e, direkt önde baskıyla başlayıp rakibe hata yaptırmayı düşünüyorduk. Nereden hata yapabileceklerini daha önce hafta içinde e, oyuncularımızla beraber hem izledik hem baskı şekillerini çalıştık. Onlar bize hem devre başında hem devrenin ikinci devrenin başında iki tane gol getirdi. Bu çok önemliydi. Ee, daha sonraki periyotta zaten biz daha çok oyunun kontrolünü ele alıp daha çok topa sahip olarak bir şekilde maçı bitirme e, yolunu seçtik. E, sonrasında zaten Kubilay'ın güzel bir golüyle üç sıfır oldu. E, aslında skor olarak baktığınızda rahat bir maç ama hazırlık aşaması çok ciddi geçtiği için bu şekilde rahat oldu. Bu bizim için e, sevindirici çünkü oyuncularımızın taktik anlamda e, sadakat göstermesi, eksiklerin yerini dolduran oyuncuların yüzde yüzüyle oynaması, bunlar güzel şeyler. Çünkü e, şampiyon olacaksanız eğer bütün oyuncularınızın aynı ruh halinde hareket etmesi gerekiyor. Bugün böyle oynadık, yarın başka oyuncular olmayabilir, başka oyuncular işin içine girebilir. Ben oyuncularıma da söylüyorum. Belki şu an toplantı yaparken mesela diyorum ki toplantının içinde şu an belki hiç e, hesaba katmadığınız bir oyuncu bize çok kritik bir maç kazandırabilir. Yani o yüzden hep beraber birlikte aynı ruh, aynı ortak e, e, enerjiyle hareket etmemiz gerekiyor diye söylüyorum, konuşuyoruz. Onlar da zaten aynı fikirde. Bu anlamda çok avantajlıyız. Oyuncularımızın hepsi aynı ruh halinde hareket ediyor. Taraftarın olmaması tabii ki çok büyük eksiklik. Özellikle Kocaelispor gibi taraftarıyla bütünleşmiş camialarda taraftar her zaman e, çok itici bir güçtür. E, İnşallah dediğim gibi, yani biraz önce söylediğim gibi e, önümüzdeki Van maçından sonra İskenderun maçında tekrar taraftarımızla buluşacağız. Tekrar söyleyeyim, e, Bir hesap varsa dediğim gibi sezon sonu bütün hesaplar görülür ama bugün birlik beraberlik içinde olmamız gereken bir gündeyiz. Ee, inşallah e, taraftarımızla İskenderun maçında bir bayram havasında atmosfer yaşayacağız.